Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda bir delikanlı var, genç delikanlı. Hoş geldin.
Hoş bulduk abicim. Sizlere de.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Eyvallah, biz teşekkür ederiz. Miraç T V yayınındasın. Yayınlarımızı izliyor musun?
Evet, fırsat buldukça izlemeye çalışıyorum.
Yayınları izliyorsun. Evet. E, memleket neresi?
Sivas.
Sivas. Neresi?
Zara.
Sivas. Zara'ya selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Evet. Bülent Çavuş.
Bülent Çavuş. Bülent Çavuş kaç yaşında?
kırk altı.
Allah sağlık versin.
Sizlere de.
Bülent evli.
Evet, evliyim.
Kaç çocuk var?
Bir tane oğlum var.
Bir tane. E, başka çocuk yok mu?
İki taneydi. Biri bir kazada vefat etti.
Öyle.
Şu anda bir tane var.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hanım nereli?
Malatya.
Malatya, Sivas, Malatya. Malatya Pütürge mi? Pütürge mi yoksa?
Yazan.
Yazan. Nasıl Malatya'ya mı sevdalığa gitti? Nasıl tanıştınız?
Yok, İstanbul'da tanıştık ya, artık biliyorsun hayat şartları.
İstanbul'da. Öyle mi?
Her, her memleket var İstanbul'da.
Se- sevdalık oldu değil mi?
Evet.
Sevdalık oldu. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin, amin.
Anne baba sağ mı?
Babam rahmetli, annem sağ.
Allah e, rahmet eylesin e, babana, annene Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Amin.
İsim, isim soy isim?
Cümlemize. Annemin?
Senin, senin.
Bülent Çavuş.
Bülent Çavuş, Çavuş musun?
Yok, Çavuş değilim. Yani soyad Çavuş.
Soy, soy isim Çavuş.
<laughs> Evet.
Evet, demek dedelerden geliyor değil mi?
Evet.
Çavuş, çavuşluk yapmışlar.
Eski soyad şeyinde askerde çavuşmuş. O isimle devam etmiş.
Evet. Pekala. Ee, ne işle uğraşıyorsun?
Ben on iki on üç yıldır Sultan Gazi'de ikinci bölgede İstanbul'da yerel gazete çıkarıyorum.
Maşallah on iki yıldan beri.
Evet, on iki yıldan beri.
Nedir gazetede burada var böyle?
Evet. Yerel haberler, belediye haberleri.
Evet, bu gazete yerel. Evet. Belediye yerel haber e, gazetesi, belediye haberleri.
Evet.
E, on iki yıldır kendin değil mi bu?
Evet, kendim yani grafik işlerini yaptırıyoruz. Matbaada basıp vatandaştan aldığımız, yani esnaftan aldığımız ilanla masraflarını karşılıyoruz.
Evet.
Halka ücretsiz dağıtıyoruz.
Ne güzel. E, Allah kolaylık versin. Başka uğraş iş var mı?
Bir bu var. Bir de bunun internet sitesi var. İşte biliyorsunuz artık teknoloji ilerledi. Orada da haberleri yayınlıyoruz. İnternet sitem var. Başka da bir şeyle uğraşmıyorum.
Nasıl yani çorbayı, çorbayı kaynatıyorsun diyorsun.
Tek işimiz bu. Evet, şükür.
İyi, Allah her halinden yemeği nasip etsin. Herkes bir işiyle uğraşıyor değil mi?
Aynen abi.
Böyle var mı? Böyle sanat, sanatçılık, sanatçılık var mı?
Yok, o işe hiç merak sarmadım ya. Hep bununla uğraştım.
Böyle film, film artistlerine de benziyorsun. Rollerde falan hiç teklif geldi mi sana?
Yok, ya Esen'de oynadım. Kanal yedide Dumanlı Yol diye bir dizi vardı.
Öyle mi? Aa,
Onda gazeteci rolünde oynadım.
öyle mi?
Evet.
Yani gene teklif gelirse oynarım. Ama aslında sana farklı rollerde daha iyi yakışır sana, değil mi?
Ya mesela hoca rolü yakışır bana.
Hoca rolü, Oflu Hoca rolü.
Evet.
<laughs> Hoca rolü.
<laughs>
Ben de çok dizilerde oynadım. Berhudar Sen Misin?
Sizi, sizi seviyoruz, sizi takip ediyoruz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Var olun, her zaman var olun.
Bir de e, bu muhtarlıkta azasın değil mi?
Evet, Osman abi Habibler, eski Habibler Mahallesi'ne taşınalı üç yıl oldu.
Habibler. Evet.
Osman abinin de azasıyım.
Buradan da evet, e, faydalı olmak her zaman iyidir.
Vatandaşa hizmet etmeye çalışıyoruz.
E, buradan Osman abiye selamlar gönderiyoruz.
Her zaman Cenab-ı Allah, evet Osman abime selamlar.
Evet. Annem, e, baba rahmetli, anne sağ, Allah sağlık versin.
Evet.
Kaç kardeşsiniz?
Dört.
Dört. E siz en büyük mü yoksa?
Yok, abim var büyük, ablam var, ondan sonra ben, benden sonra küçük kardeşim var.
Aa. Hep İstanbul'da mısın? Annen de İstanbul'da mı?
Evet, annem de İstanbul'da ama bir küçük kardeşim Amerika'da.
O memleket. Amerika'da. Ha, buradan da selamlar gönderelim ona.
Evet.
YouTube'dan izler inşallah yayınlarımızı.
Ona da söyleriz.
Evet. İyi sen Amerika'ya gitmedin.
Yok ya, memleket gibisi yok ya.
<laughs> Öyle değil mi?
Evet, memleket gibisi yok. Ben buraya taşınalı üç yıl oldu.
Evet.
Hepsi komşum.
Burada çok çok Sivaslı var ha, Sivaslı. Eski muhtar da Sivaslıydı.
Yok, hepsi, hepsi çok iyiler yani.
Ha.
Sağ olsunlar.
İnsan nereli olursa bizim Sivas'ta kız almışık, kız vermişik.
Aynen öyle. Artık insanlar İstanbul'da, hepimiz kardeşiz ya.
Ee, hep, hep kardeş. Evet, a- aynen. Aynen. Ee, peki hala amcalar var mı sağ dayılar mayılar soralım burada.
Var var, hepsi var ya.
Sağ, ölenler ölenler olur değil mi?
Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara da Cenab-ı Allah uzun versin.
Evet.
Onlar hepsi toprağımızdır.
Son, sonumuz ölüm değil mi? Kaçış yok ya.
Ya herkes evet yani bir vesile olacak.
Evet, herkes. Evet. Önemli olan güzel yaşamak değil mi? Güzel, hayırlı yaşam, hayırlı ölüm.
Aynen öyle.
Kız.
Yaşadıklarınla, vefat ettikten sonra da arkandan alınacaklarınla.
Aynen. Burada ne söylemek istersiniz son olarak sizi izleyenlere, tanıdık eş dostlar?
Ya eş dosta herkese sizin vasıtanızla selam saygı sunuyorum. Bizi izleyenlere her zaman izlemelerini, YouTube'dan takip etmelerini diliyorum.
Face'ten, Instagram'da, T V kanallarından da yayınlanıyor bunlar.
Evet, güzel sürprizler çıkıyor sizin kanallarınızda. Her an karşınıza ne çıkacağı.
Evet. Evet.
Herkes dikkat etsin. Zor bir süreçten geçiyor ülkemiz. Maske, mesafe, sağlık.
Aynen. Yavaş yavaş atlatacağız inşallah değil mi?
Evet, evet Cenab-ı Allah, yani hükümetimiz de iyi gidiyor. Yani herkes aşılanıyor.
Buradan ölen, inşallah ölenlere de Allah'tan rahmet diliyoruz.
İnşallah daha da güzel olacak. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee,
Biz teşekkür ederiz. Her zaman seni seviyoruz. Her zaman gönlümüzdesin.
eyvallah. Bunların özelliği de hem arşivde kalıyor, YouTube'da ölenler oluyor tabii yayın alıp da YouTube'dan da e, böyle e, kimin ne zaman öleceği belli değil. Bugün gene birisini yayınladım.
Evet, tak, zaten takdirle karşılıyorum sizin programlarınızı.
Evet. Yani bunlar da arşivimizde.
Her zaman da sizi takip ediyorum.
Evet. Bugün de gene bir Recep Kişmir abi vardı.
Çok güzel.
Rahmetli oldu. Belki duydun.
Evet.
Dün kalp krizi geçirdi. Ee, onu da konuşturmuştuk. İşte bir anı kalıyor. Bunların özelliği de o.
Hiçbirimizin sabah çıkacağını yani şey yok.
Aynen. Aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun sizden. Allah razı olsun.
Eyvallah, eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez'deki Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Sivas Zara isim soyisim Bülent Çavuş, Çavuş, Çavuş'tan, Bülent Çavuş'tan güzel, hoş bir sohbet oldu.
Zara. Bülent Çavuş.
Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam değil mi?
Evet, her yerden takip edin.
Evet, teşekkür ederiz.
YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan.
T V kanalına. Bir yakışıklı salla kameraya yakışıklı. Yayınlasın. Teşekkürler.